Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, İspanya ve Portekiz'de yaşanan elektrik kesintisine ilişkin bazı değerlendirmeler yaptı. Türkiye'nin hem kurulu güç açısından hem de sistem açısından hiçbir sorunu yok diye konuştu.
Bugünlerde de tabii malum çok önemli bir hadise yaşandı. İspanya ve Portekiz'de çok büyük çaplı elektrik kesintileri oldu. Kısmen Fransa'yı etkileyen bir elektrik kesintisi oldu. Türkiye çok büyük bir iletim şebekesine sahip, çok büyük bir elektrikli kurulu güce bir sahip bir ülke. 118 bin megawattlık bir kurulu gücümüz var. Yaklaşık 75 bin kilometrenin üzerinde iletim hatlarımız var. 1,5 milyon kilometrenin üzerinde dağıtım şebekemiz var. Hem kurulu güç açısından hem de sistem işletmesi açısından hiçbir sorunumuz yok. İspanya'da yaşanan hadisenin tabii henüz tam olarak sebebi açıklanmadı. Bu konunun biraz daha zaman alacağını düşünüyoruz. Birkaç husustan bahsediliyor. Kesintili yenilenebilir enerji kaynağının yönetilememesinden kaynaklandığını, yani güneş santrallerinin büyük oranda devreden çıkmasının kaynaklı olabileceği ifade ediliyor. Bizim de çok yakinen takip ettiğimiz, bu anlamda bizim sistemimizle alakalı tekrar tekrar kontrol mekanizmalarını devreye aldığımız bir süreç geçiriyoruz.